Veya AK Parti ile işbirliği yapacak olan diğer partilerin ittifak adayı mı kazanacak? Burada da bana sorarsanız en önemli e, yazıyı e, bugün günün yazısı olarak söyleyebilirim. Tolga Şardan yazmıştı T yirmi dörtte Büyüteç köşesindeki yazısı. Malumunuz uzunca bir süredir, uzunca bir süredir İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne adaylaşacağı konuşuluyordu. Ee, bu dedikodu ya da bu kulis bilgisi ilk nasıl çıkmıştı, hangi gazeteci yazmıştı inanın hatırlamıyorum ama büyük bir infial olmuştu ve hatta e, Yılmaz Özdil gibi isimler kendi YouTube kanallarından yaptıkları paylaşımlarda e, işte efendim bu Ali Yerlikaya'yı İçişleri Bakanı'nı çok beğenen, yapıp ettiklerini, mücadelesini çok alkışlayan bazı tırnak içinde muhalif e, görünümlü gazetecimsiler, zannediyorum hepimizi kastediyordu. Çünkü ben de Ali Yerlikaya'nın e, karanlık örgütlerle olan mücadelesine destek vermiş ve burada da paylaşmıştım onları. E, şimdi gördünüz mü, işte biz size dememiş miydik? Ali Yerlikaya İmamoğlu'nun karşısına hazırlanıyor, onu işte aday yapacaklar. Bu adam değil miydi e, İslamcı olan? Bu adam değil miydi Habur rezaleti yaşandığında Şırnak'ta vali olan gibi paylaşımlar e, yapmışlardı ve yapmaya da devam ediyorlar biliyorsunuz. Selvi mi yazmıştı ilk? E, inanın hatırlamıyorum. Yani ya Saymaz'dı ya Selvi'ydi Yerlikaya'nın adaylaşması meselesi. Şimdi bugün Tolga Şardan'ın yazısı çok çok önemli. Çünkü ben o dönemde şöyle bir yorum yapmıştım. Bendeki bilgi de öyleydi. Ee, ben, ben, e, ben demiştim ki ben Ali Yerlikaya'nın e, İstanbul'a aday olmayı istediğini hiç zannetmiyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da kendisini aday yapmayı istediğini hiç zannetmiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şu anda Ali Yerlikaya'ya İçişleri Bakanlığı e, koltuğunda daha fazla ihtiyacı var. Neredeyse bir önceki dönem İçişleri Bakanlığı'na dair e, bir eleştiri, bir hani nasıl desem bir turnusol kağıdı gibi e, operasyonlar yapan Ali Yerlikaya bu koltukta oturmaya devam eder diye bir yorum yapmıştım. Tolga Şardan'ın yazısı çok ilginç. Tolga Şardan'ın yazısını hem zamanlaması açısından hem içeriği açısından hem de şu dönemde H S K'daki kararnameler, yani savcıların sürgüne gönderilmesi açısından çok iyi anlamak lazım. Ee, Ali Yerlikaya İçişleri Bakanlığı'ndan İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaylığına gönderilmek isteniyormuş. Hem de çok ciddi bir şekilde gönderilmek isteniyormuş. Beraber okuyalım Tolga'nın yazısını. Ee, yok, aşağıya inelim. Aşağıya inelim. Asıl özel e, bölümü okuyalım.
İktidarın C H P'nin İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu'na karşı çıkaracağı aday merak edilirken AK Parti'nin temayül yoklamasında öne çıkan isim Yerlikaya oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabineye alındıktan sonra altı ay içinde epeyce mesafe alan Yerlikaya, önceki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan sonra hem iktidarın hem de muhalefetin güvendiği isim haline geldi. Dediğim gibi Yerlikaya'nın kafası karışık. Şimdi buradan sonrası çok önemli. Geçen perşembeden bu yana programlarındaki yoğunluğu azalttı. Yabancı heyet randevularını ileri tarihe aldı. Geçen perşembeyi lütfen bir yere kaydedelim. Mesela geçen hafta seksen bir il valisi, emniyet müdürü ve jandarma komutanlarını Ankara'da toplayıp iki bin yirmi üç değerlendirmesi yapıp iki bin yirmi üçe, yirmi dörde ait hedefleri ortaya koyacaktı. Bu program ertelendi. Cumhurbaşkanlığında bakanlığını ilgilendiren toplantıya da katılamadı Ali Yerlikaya. Çünkü siyasi temasları ağır basmaya başladı. Hafta sonu da İstanbul'daydı ve siyasi temaslarına devam etti. Bakanlıkta haftalık gerçekleştirdiği güvenlik toplantısını yapamadı, erteledi. Farkındaysanız son günlerde sosyal medya hesabında yaptığı günlük program paylaşımları da azaldı. Yakın çevresinden edindiğim bilgilere göre kendisi bakanlık görevine devam etmek istiyor. Başlattığı suç ve suçlularla mücadele konusunda ülkeyi belirli bir noktaya taşımayı hedeflemiş durumda. Amacı bu hedefe ulaşabilmek ama bir de emir demiri keser durumu mevcut. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve parti yönetiminin teklifine olumlu yanıt vermekten başka bir şansı olmaz. Şimdi burası çok önemli. Bu arada Ali Yerlikaya bir süre önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki odasında M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Bahçeli bu görüşmeden sonra açıkça olmamakla birlikte imayla dile getirdiği Yerlikaya'ya yönelik eleştirilerine son verdi. Ayrıca geçen hafta içinde Yerlikaya, M H P'nin önde gelen isimlerinden İzzet Ulvi Yönter'le bir araya geldi. İzzet Ulvi Yönter M H P'de çok önemli bir isim. Ee, Bahçeli'den e, sonraki genel başkan olacağıyla ilgili zaman zaman e, kulis bilgileri yayılır Ankara'da ve manevi oğlu gibidir Bahçeli'nin. Bunu da ben bir parantez açarak söyleyeyim. Yerlikaya'nın sosyal medyasından duyurmadığı bu ziyareti İzzet Ulvi Yönter kamuoyuna açıkladı. Nasıl açıkladı? Ee, önce onu bir görelim isterseniz ve arkasından devam edelim. Tam burada kalmıştık. Bir not daha ekleyeyim de. Evet, buyurun. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, M H P Genel Başkan Yardımcısı Ulvi Yönter'i ziyaret etti. Fotoğrafını koymuş e, İzzet Ulvi Yönter. Bu Bengi Türk internet sitesi, televizyonu ve gazetesi. M H P'ye çok yakın e, bir gazete olduğunu, yayın organı olduğunu zaten biliyoruz. Bu haberin e, büyük bir puntoyla manşetten verilmesini sağlamış İzzet Ulvi Yönter beyefendi. E, hatta fotoğrafı görelim. Fotoğrafın nasıl bir samimi ortamda çekildiğini, birbirlerine sarılarak ve gülerken e, çekilmiş bir kare olduğunu da izleyicilerimize gösterelim. Şimdi dönelim Tolga'nın yazısına kaldığımız yere.
Ee, Yerlikaya'nın sosyal medyasında duyurmadığı ziyareti Yönter kamuoyuna açıkladı. Bir not daha ekleyeyim. Yerlikaya'nın İçişleri Bakanlığı'ndan ayrılıp İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmasına Süleyman Soylu'nun da destek verdiği ifade ediliyor. Yerlikaya'nın İçişleri Bakanlığı büyük olasılıkla yakın zamanda sona erecek. Yerine ise büyük ihtimalle Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu bakan koltuğuna oturacak. Bu çok dehşet bir yazı. Şimdi dönelim kapaktaki sorumuza. Sizce Ali Yerlikaya'ya bir ödül mü veriliyor İçişleri Bakanlığı koltuğundan kaldırılıp İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapılarak, eğer bu senaryo gerçekleşirse, yoksa bir ceza mı veriliyor Sayın Yerlikaya'ya? Sayın Ali Yerlikaya'nın tam da Bahçeli ziyareti, İzzet Ulvi Yönter'i ziyareti, aralarındaki buzların erimesi, bu fotoğrafın sosyal medyadan arkasından da Bengi Türk'ten servis edilmesi, e, sizce e, AK Parti M H P içerisinde uzun zamandır devam ettiğini bildiğimiz güç dengesinde dengenin kimin yanına, e, kimin e, yanına geçtiğini gösteriyor. Bu arada Sinan Ateş suikastinin yıl dönümüne de sadece dört gün olduğunu hatırlatmak isterim. Üç gün sonra Sinan Ateş suikastinin birinci yıl dönümü ve orada da biliyorsunuz savcı ile ilgili, soruşturmanın kendisiyle ilgili son derece soru işaretleri içeren bir süreç var. Hala aydınlatılmamış bir suikastten bahsediyoruz. Bir yandan da H S K'nın, yani Hakimler Savcılar Kurulu'nun hem e, e, hakimlerin yerini değiştirdikleri e, fenomenler dosyası şu anda durdu bakın. Algoritmalarda iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon izlenmeler yaratan, bütün sosyal medyayı domine eden e, ve e, birçok gazetecinin, hukukçunun, e, bir neredeyse bir ambasadör, bir gönüllü gibi e, sözcülüğünü üstlendiği bu dosyalarla ilgili bir frene basıldı şu anda bakın. Bir sessizlik hakim. Benzer şekilde şike dosyası da şu anda durdu. Yasa dışı bahis dosyası da şu anda durdu. Hiçbir ilerleme alınmıyor ve zaten de e, Ali Yerlikaya'nın sosyal paylaşımları da Twitter hesabında, X hesabında azaldı. Bugün bu yazı e, bence günün yazısıydı ve günün manşetiydi bence. E, çünkü bu eğer doğruysa önümüzdeki dönemde yerel seçimlerden sonra siyasetin dengelerinin e, hangi e, parti lehine ve hangi genel başkan lehine değişeceğinin de bir göstergesidir. Bir göstergesidir. Soruyu tekrar soruyorum. Eğer Ali Yerlikaya İçişleri Bakanlığı'ndan alınıp e, külliyenin ya da iktidar ittifakının talebiyle İstanbul'da İmamoğlu karşısında e, büyükşehir adayı olarak adaylaşırsa bu bir ödül müdür kendisine, bir ceza mıdır? Tolga'nın yazısından anlıyoruz ki kendisi aslında İçişleri Bakanı olarak görevine devam etmek istiyor.
Bugün İsmail Küçükkaya bu haberi Ankara'daki İçişleri Bakanlığı'ndaki kaynaklarına sormuş ve sabah yayınında Halk T V'de, e, e, bakana yakın kaynaklarının, İsmail Küçükkaya'nın kendi kaynaklarının bu bilgiyi yalanladığını, ha, neresini yalanlıyorlar ben tam anlayamadım doğrusu gerçi ama yani, e, hangi bölümünü, aday yapılacağını mı, bunu istemediğini mi, buna mecbur olduğunu mu, hangi bölümünü yalanlıyorlar tam bilmiyorum ama, e, yepyeni bir dönem başladı İçişleri Bakanlığı'nda. Bunu anlayabiliyoruz, bunu görebiliyoruz. Bugünün sonunda